Neden her başarılı girişimcinin güçlendirici bir sabah rutini vardır? Sadece işler o kadar kötüye gittiğinde değişmen gerektiğini anlarsın. Hayatında gerçekten bir fark yaratabilmeleri için bazı şeylerin zor yoldan öğrenilmesi gerekir. Tutkularımı takip etmek ve girişimci olmak için rahat ve kurumsal işimi 2016'da bıraktığımda rutinlerin önemini anladım. Özgürlük. Kimse bana her gün ne yapacağımı söylemiyor. Motive olmama yardımcı olması için çok fazla kitap okudum ve acele etmeye başladım. Ama 6 ay boyunca aralıksız koşturmanın ardından canım yandı. Fazla uyumuyordum. İlerlemem konusunda kendimi berbat hissediyordum. Bir şeylerin değişmesi gerektiğini biliyordum. Neyse ki Tony Robbinson, Dean Graziosi ve Tom Bilyeu gibi seçkin girişimcileri incelemeye başladım. İçerikleri her şeyimi değiştirdi. Bulduğum en büyük şeylerden biri hepsinin sağlam sabah ve akşam rutinlerinin olması. Size tavsiyede bulunacağım girişimciler için sabah rutinleri. Bir şeyde kazanmanız gerekiyor. Girişimcilik, hayal kırıklığı, reddedilme ve sürekli başarısızlıklarla dolu. Mecazi olarak birçok kez yere serildikten sonra hala kazanan gibi hissetmek zor. Ancak kazanmanıza yardımcı olacak bir sabah rutini var. Enerjiye ihtiyacınız var. Enerji olmadan bir girişimci olarak başarısız olacaksınız. Özellikle markanızın ve işletmenizin yüzüyseniz. Sabah ritüelleri size enerji vermek içindir. T. Harvey'in dediği gibi enerji bulaşıcıdır. Ya insanları etkilersin ya da insanları enfekte edersin. Egzersiz, meditasyon ve sağlıklı beslenme gibi doğru ritüellere sahipseniz kendinizi en uygun enerji seviyesine hazırlarsınız. Kendinizi verdiğiniz sözlere tutmalısınız. Ed Mylett'in dediği gibi girişimcilik yanlış başlangıçlarla dolu. Bir adım ileri, 2-3 adım geri. Zamanında uyanmak, ritüellerinizi geliştirmek ve güne kendi şartlarınızla göre başlamak özbütünlük oluşturur. Küçük şeyleri tutarlı bir şekilde doğru yapmak, başarılı olmak için yapmanız gerekenleri takip etmek için zihninizi eğitebilir. Sağlığınıza odaklanmak için zamana ihtiyacınız var. Girişimci olduğunuzda egzersiz yapmak veya sağlıklı beslenmek için zamanınız yokmuş gibi hissetmek kolaydır. Ancak gün boyunca enerjiniz olması için sağlığınıza odaklanmalısınız. Hastaysanız veya yaralarınız varsa işinizi büyütmeniz neredeyse imkansızdır. En sevdiğim girişimcilerden ikisi Ed Mylett ve Tommy Bill. Podcastlarında sağlığın öneminden düzenli olarak bahsediyor. Ed Mylett'in dediği gibi, eğer kendimi sağlığa adamazsam servetimin yaklaşık %90'ını elimden alabileceğinizi düşünüyorum.
Sabah rutinleri sağlığınıza ve iyiliğinize odaklanmanız için size zaman verir. Günü ayırmanız gerekiyor. Eğer bir girişimciyseniz vizyonunuzu gerçeğe dönüştürmek için elinizden gelen tüm enerjiye ve beyin aktivitesine ihtiyacınız olacak. Unutmayın, başarılı Tim Ferriss'in dediği gibi sabahı kazanırsanız günü kazanırsınız.